Sana bir yayın açayım. Benim yayını izle. Benim yayınımdan anlarsın herhalde. Anlıyorsun değil mi? Bak. Şu an bu senin kanalın değil mi? Artı tuşuna
Bastım oradan, biliyorum, yayın açtım ben.
ben buraya basıp buradan ilerle diyorsun, yayın açıyor.
Ama oğlum ben yayın nasıl açacağım? Bak şey işte, bir yandan konuşuyorum, bir yandan oyun oynuyorum. Onu nasıl yapacağım?
Ben yayın açmamışım. Bak. <laughs> Yüzü görünüyor yayın. Bak. <laughs> Yüzü görünüyor yayını izle.
<laughs>
Bu ne lan? Ne yapıyor senin kameran? <laughs> Yüzü görünüyor yayını izle.
Söyle oğlum söyle. Nasıl yapacağım yayın?
Senin kameran şu anda.
Kanka şey, hani şu ba- ekranda bir oyun açıyor ya.
Kameralı yayın yap.
Ekranda bir oyun oluyor. Onu nasıl yapacağım?
Ne? Ama sana daha güzel bir uygulama da verebilirim. Bu da güzel bir uygulama yayın açmak için.